Ne? Nevriye nerede nerede kaldı bu?
Buradayız.
Nerede kaldı bu adam?
Kahveleri yaptı da.
Kaç saattir bekliyorum, kaç saattir bekliyorum.
Vallahi aradım, geliyoruz dedi, yoldayız dedi.
Oho, daha istemeye böyle geç kalan adam. Bilmiyorum artık nasıl bir damat olur. Bir ara bakayım neredeler, ara neredeler?
Alo. Neredesiniz? Vallahi Alişan abi diyor ki vermeyeceğim kızı. Çok geç geliyor.
Hadi gelsinler artık.
Hemen gelin. otuz saniyeye burada olmanız lazım vermesi için.
Hadi gelsinler artık. Kapı mı çaldı?
Hadi öptüm.
Kapı mı çaldı? Kapı çaldı.
Gelin.
Nurşen aç kapıyı Nurşen. Nurşen aç kapıyı. Gel Zehra gel gel. Kimle geldi bu, ablasıyla mı geldi?
Gelin haydi gelin. Biz de sizi bekliyorduk.
Heh.
Buyurun. Aa.
Ben burada mı oturayım?
Geldiler mi? Baba çiçekli baba. baba. Çiçekle gelmişler.
Dediler ki erkek tarafından tarafıdır, o yüzden biraz naz yaparak geldik.
Kim o, ablası mı?
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldin Dilek Hanım.
Damat, evet Dilek Hanım, damat beyin ablası oluyorum ben.
Merhabalar ablacığım, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Siz de gelin hanımsınız.
Evet.
Ne kadar güzelsiniz maşallah.
Çok teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Bizim oğlumuz hep zevklidir zaten.
Ah, biliyorum.
Şey yap, bir tokalaş.
Merhabalar efendim.
Ha, tokalaştı.
Geldim.
Merhabalar. Merhabalar.
Sıraya ben de girdim. Ben öbür taraftım.
Gel.
Çiçeği nereye, çiçeği nereye bırakalım efendim?
Nurşen sen misafirlere otur.
Şey, e,
Çiçe çiçeği al, al. Al sen.
şey ben alayım ablacığım.
Şöyle gelin hanıma verelim.
Görümcem.
Al.
Buyur. Hı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nerelere oturuyoruz abicim?
Buyurun, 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 buyurun.
Evet.
Ben e, çiçeğimizi
Nurşen gel sen de Nurşen.
Tamam ben bıraktım hadi.
Nevriye sen de gel Nevriye. Zehra sen otur şöyle bakayım.
oturayım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Damat
Teşekkür ederiz.
Ablacığım gel.
gibi oturayım biraz.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Fırat.
Allah iyiliğinizi versin.
Biz böyle taraftayız ya.
Zehra kızımız.
Evet.
Bunlar benim kız kardeşlerim.
Öyle mi?
Zehra, onun ablası Nurşen.
Maşallah.
Ne kadar çok benziyorsunuz
Evet.
Büyük ablası.
Zehra'yla.
Evet.
Büyük ablası Nevriye.
Memnun olduk efendim.
Biz de memnun olduk. Hoş geldiniz tek.
Ben de ablayım görümce.
Siz ne işte iştigal oluyorsunuz?
Ee, ben öğretmenim efendim.
Öğretmensiniz.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Ben müzisyenim abicim.
Sen Fırat'cığım? Müzisyen.
Hı.
Beğendin mi abicim?
Çalgıcı diyecektim.
Yani güzel, yakışıklı bir çocuk. Yakışıklı bir çocuk.
Estağfurullah abicim.
Zaten uzun zamandır galiba tanışıyorlarmış.
Evet.
Evet.
Uzunca yıllardır.
Dün dün gece bahsetti bana. Nurşen dün gece bahsetti. Uzun yıllardır aralarında zaten güzel bir...
Haberin yoktu biraz.
Evet, haberim yoktu.
Ha, sizden gizli saklı.
Onu daha sonra, onu daha sonra şey.
Evet.
Abiler biraz geç duyar biliyorsun.
Abiler geç duyar, evet.
Yapacak bir şey yok.
Aslında Zehra çok istedi de ben biraz korktum, çekindim abi. Önden.
Askerliğini falan yaptın.
Tabii, tabii.
İşin de var.
İşim de var.
Müzisyensin.
Sigortalıyım da.
Güzel.
<laughs>
Sigortalı, evet.
Siz biraz bahsedin kardeşinizden.
Şimdi görüyorsunuz ortada boy deseniz boy, poz deseniz poz, aslan gibi çocuk, kara kaş, kara göz.
Aslan gibi çocuk. Aslan gibi.
Yani her kadının hayalindeki insan benim kardeşim.
E bizim bacımız da tatlı canım.
O yüzden
Ay parçası gibi şu güzelliğe bak.
o e zaten benim kardeşim ay parçası gibi seçerdi.
Şimdi ya, ya.
Başka bir alternatif olmazdı.
Kahveler hazır mı?
Kahve hazır, ben yaptım. Biraz geç kaldılar biliyorsun.
Trafik.
Ama iyi de oldu.
Gecik soğudu.
Biraz soğudu. Ağzı yanmaz. Ben çünkü kıyamıyorum.
Ya.
Oo, oo, inşallah kahveyi istediğimiz gibi yaptın inşallah.
Ben kıyamıyorum. Kahveyi istediğiniz gibi yapmadık ama suyu istediğiniz gibi yaptık.
Tamam, hadi kahveleri sen getir, biz biraz sohbet edelim.
Malum.
Tamam.
Nurşen sen otur, Nevriye sen otur.
Hı, güzel. Hayır, yok yok.
Kaç kardeşsin? Annem baban ne iş yapıyor?
İki. Annem devlet memuru.
Hayattalar mı?
Annem devlet memuru. Babam kendi işini yapıyor. Kantar imalatçısı. Herkes, ailem Ankara'da yaşıyor.
Önce size vereyim.
Haberleri oldu.
Teşekkür ediyorum.
Yoldalar.
Sağ olasın.
Gec gecikecekler ama gelecekler.
Yolda inşallah. Onları da bekleriz inşallah en kısa zamanda.
Kahven de senin kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel bir görümce.
Afiyet
Bizim
Bir dakika.
olsun.
kızımız da işte konservatuarı bitirdi.
<laughs> Ne anlayışlı bir görümce.
Ablası. Bizim kızımız da diyorum konservatuarı bitirdi.
Evet, maşallah.
Artık evlenecek yaşa geldi.
Kızınızın hem dili güzel, hem sözü güzel, hem ruhu güzel, hem kalbi güzel.
Çok teşekkür ederim.
Yüzü de güzel.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür.
Evet, yüzü de güzel.
Biraz utanmış.
Allah razı olsun.
Zaten insanın kalbi yüzüne yansırmış. O yüzden maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Biz onu her şeyden sakınarak büyüttük.
Evet. Biz de kardeşimizi her şeyden sakınarak büyüttük.
Bir sus, bir sus. Serap, bilmiyorum. Yani böyle bir ablayla inşallah.
Bence çok tatlı. Ben görümcemle anlaşabileceğimi düşünüyorum.
Kaleyi içten fethediyor.
Kızım her şeye evet deme, bir dakika.
Evet.
Ben derim ya.
Bizimle sabah akşam çekişiyor, kavga ediyor.
Ama akıllı kadın, akıllı kadın.
Ben ben ablalarımla kavga ederim, görümcemle anlaşırım.
Kaleyi içten fethediyor. Aferin akıllı kadın.
Ey be.
Öyle bir şey.
Al işte satışa geldik.
Abileri de burada, abilerin de.
<laughs>
Allah!
<laughs> Abileri de burada hepsi.
De, abilerimle de biz eski zamandan tanışıyoruz. Onlar da muhtemelen benim tarafımdadır.
Evet.
Onlar da müzisyen olduğu için evet.
Yalnız kaldınız Alişan Bey.
Evet.
<laughs>
Önce kahvelerimizi içelim istiyorsanız istemeye geçelim.
Suyu yavaş.
Evet.
Suyu mu?
Evet, sudan da içiniz.
Önce kahve içmeden suyunu bir içseydin. Bir suyunu bir iç.
Bitirme. Bir yudum içsin.
Yo yo sonuna kadar içecek.
Suyundan biraz iç. Şu muydu onun?
Buydu.
Damat dediğin sonuna kadar içer.
Yok.
Şu tombul olan.
Şu, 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 şu.
Ha, değil mi?
Şu canım.
Bu mu?
Evet evet o.
İç güzel bir suyunu bir iç ha.
<laughs> Şu bence onun suyu.
Yok yok oydu oydu.
Ha.
Abi bozdun işi, işi bozdun.
İç iç. Oydu oydu.
Bu değilmiş. <laughs> Şu muydu?
O değil bak, şu bence, şu şu.
Ya niye söylüyorsun?
Hayır şu.
Mouse'dan bak Zehra Mouse'dan çocuğa olsun istemek için ya Rabbim ya Resulallah.
Koruyorum seni. Çok tuzlu ya.
Öyle mi?
Tansiyonu çıkar.
Rezil etti, erkek ailesini rezil etti ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok içme. Heh, tamam.
Güzel mi canım?
Güzelmiş. Ben bunu biraz daha içerim.
Aferin. Aferin. Yok çok seviyorlar birbirlerini.
Dibine kadar iç iç,
Yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
gözlerine bakarak iç.
Biz Zehra'yla bütün acıları beraber omuzladık. Bari bundan mı beraber <laughs> omuzlasak?
Az önce ben aldım ama gel ver içerim.
Ver, ver.
Vallahi içmeyeyim mi?
Zehra geç yerine, Zehra geç yerine. Geç yerine.
Peki abicim tamam özür.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Evet, sizdeyiz Dilek Hanım, buyurun.
Evet, sebebi ziyaretimiz belli. Ee, biz buraya güzeller güzeli Zehracımızı oğlumuza istemeye geldik.
İstemeye gel.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, sizlerin de müsaadenizle. Gençler birbirini tanımış, sevmişler. Ee, bu yolda bu hayatlarını birleştirmeye karar vermişler. Ee, biz de bu vesileyle evinizi ziyarete geldik. Siz de abisi olarak bu işe onay verirseniz biz de seve seve Zehracımız da <laughs>
Ne Nursen gelip bir toplantı yapalım. Zehra sen kal orada.
Tamam. Gel.
Hiçbir yere ayrılma. Ne diyorsunuz?
Benim bek veresim yok.
He?
Niye bu kadar beklemiş? Bek veresim yok yani.
İyi çocuk, iyi çocuk.
Yok ya, bence iyi.
Boyuna posuna hemen
Ben ben biraz ben,
verirler, verirler.
aldanmasak mı ya?
ben biraz abladan yana biraz şeyim ama düşün.
Hı. Benim çok böyle gözüm tutmadı gibi çok.
Yok, ben verelim diyorum.
Yok yok.
Verelim mi diyor?
Verelim verelim.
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 Bence de.
Değil mi?
Bence de.
Hadi.
Tamam abi de o zaman abi de karar kıl.
Tamam hadi geçin hadi.
İnşallah.
Biz düşündük ailecek bir karara vardık. Çok beğendim damadı. Çok efendi bir çocuk.
O.
Ee, evet.
Görümcesi de iyi.
Gör, <laughs> görümcesi de ailesi de fena değil.
<laughs> Fena değil.
Ee, madem gençler birbirlerini sevmişler, e bize de bize de tabii ki onların yolunu açmak düşer. O zaman ben de kız kardeşimi verdim gitti. Verdim.
Canım
Dilek Hanım hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum efendim.
çok teşekkür
Sizlere de hayırlı olsun.
Kız kardeşim size emanet.
ederim her şey için.
Size.
Önce Allah'a sonra bize emanet efendim.
Siz size emanet.
Bu arada inşallah sizi de bekleriz gerçek nişana.
Allah razı olsun. Ay vallahi gerçek gibi hissettim, böyle bir terledim ben.
Ay ben var ya acayip stresliyim şu an.
Yemin ediyorum gerçek gibi hissettim, böyle bir terledim.
Çok strese girdim abi. Normalde hiç bu kadar <laughs> değil.
Evet.
Bildiğin heyecanlandım.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Teşekkür ederim. Sizi şöyle bir yan yana sizi şöyle bir yan yana alalım.
Abi programdan sonra.
Harikasınız. Çok yakıştınız birbirinize.
Ay, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İşin şakası tabii ki bugün senin, senin için de prova oldu.
Ay çok güzeldi. Prova oldu bizim için de. Evet.
Bugün burada böyle bir prova yapalım dedik.
İnan çok heyecanlandım biliyor
Ya
Gerçekten çok heyecanlıyım.
musun? Bak şu an yüzüm falan
ben de evet.
El,
Çok böyle
kızarmıştır yani.
ellerim
yüzüm
İnanılmaz
buz gibi.
sıcacık benim de.
heyecanlandım. Hayatımda ilk defa kız istiyorum.
Bu arada ben de
Gerçekten.
Evet. İlk defa kız
Ay ne güzel. Vallahi çok mutlu
Gerçek, şimdi gerçek
istiyorum hayatımda.
oldum ben de.
isteme ne zaman olacak inşallah?
dokuz Kasım'da ve hepinizi bekliyorum.
çok
Görümce olarak gidiyorum ben.
Ya inşallah.
Gideceğiz. Gideceğiz.
ablamı da ablamı da bekleyelim.
Vallahi çok mutlu oluruz.
Evet.
Ablalarımı da bekliyorum.
Gel.
Bu arada
Hep birlikte gideceğiz.
İnşallah.
benim de bir abim var. Abi o da aynı yaştasınız. O da evlenemiyor.
Vallahi. Aa.
Oo!
Uğur abi, Uğur Özdemir. Uğur Özdemir, Uğur abim. O da evlen, çok romantikmiş. Zehra da biliyor zaten Uğur abi. Çok romantik bence.
Kısmet mi buldun şimdi?
Evet evet. evet.
<laughs>
Programdan sonra <laughs> ayarlayacağım.
<laughs>
Fırat'cığım bence fazla şansını zorlama. <laughs> Bir tane kızı ver. İki...
Yani önce bunu bir bak. Önce bunu bir
Şimdi
Sonra.
sev.
bizde şey var hani almışken toptan.
Ondan sonra bana gelsin.
Toptan mı alacaksın? Olmaz öyle.
Hepsini arada halledelim diye.
Hayır. Sırayla.
Peki.
Ben ablamı öyle hemen vermem.
<laughs> Biz verdik ama.
Evet, o verdi ama ben vermeyeceğim.
<laughs>
Vallahi işte böyle inşallah adetlere uygun bir şekilde e, dokuz Kasım'da istemeye gelecekler gerçekten Fırat'ın
İnşallah.
İnşallah.
ailesi. E, sizin ailede de ilk olacak galiba değil mi?
Evet, ilk vallahi. İlk kız gidiyor. Ee, çok heyecanlı bizimkiler de. Biz şimdiden ağlamalara başladık. Çok garip bir şekilde yani evlilik daha hemen değil ama e, insanın o duygusallığı hemen çöküyor ve ağlamaya başlıyorsun yani düşünür düşünmez.
Ne ne? Ha kulağıma diyorlar ki evet şu ana kadar diyor aslında hep diyorsun ya acı şeyler yaşadık. Öyle bir şey var mı gerçekten yani? Öyle şeyler yok herhalde.
Var var.
Ya var. Çok zorluklar yaşadık geldiğimizde iki bin yirmi, iki bin yirmi bir öğrenciyken.
Zorluklar yaşadık. Öğrenciyken de tabii ki zorluklarımız çok fazla oldu.
İstanbul'a ilk geldim. Zaten sen, sen de bilirsin abi. Sektöre ilk girenler. Sektöre ilk girdiğimizde biz de çok zorluklar yaşadık ama üstesinden geldik.
Aynen, beraber olduğumuz için.
Hallettik her şeyi.
Ben tek başıma gelseydim ki zaten tek olsaydım buraya asla gelmezdim. Bugün ben burada Zehra olarak anılıyorsam gerçekten Fırat sayesinde, onun bana verdiği destek sayesinde
Estağfurullah.
Ne güzel.
ve inşallah ömür boyu da böyle birbirimize destek olarak ilerleriz.
İnşallah Allah sizi bir ömür boyu
İnşallah.
Amin.
inşallah
Allah bir ömür mutlu
İnşallah.
mutlu etsin.
etsin inşallah.
Dediğimiz gibi biz böyle bir şeye vesile olalım istedik.
Ben de hala böyle damat
Böyle bir prova yapalım istedik.
Ne mutlu valla, çok güzel oldu.
Şimdi o zorluklardan Dile'ye direkt, Dile'ye